Haziran ayında Para Politikası Kurulu'nun alacağı kararla her şeyi görmüş olacağız. Ayrılmayın, birazdan kimya ve plastik sektörünü konuşacağız. Plastik sektörünü konuşacağız çünkü medar iftiharımız, neredeyse yüz akımız. Plastik sektörü geride bıraktığımız yıl İtalya'yı geçerek Avrupa ikinciliğine oturdu. Yani Almanya'dan sonra Avrupa'daki en büyük ihracatçı konumuna geldi ve PAGEV Başkanı Yavuz Eroğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Hoş bulduk.
Nasıl geldik? Birinciliğe doğru giden bir yolumuz da var ve birinciliğe doğru giden yolun da böyle çok uzun olmadığı gibi bir kanaat hasıl oluyor bende. Siz de öyle görüyor musunuz? Benim kadar iyimser misiniz ya da?
Ama biz de tabii iyimseriz. Sebebi de şu, işin doğrusu bundan 3-4 sene önce biz 4. sıradaydık. Ve bu 4. sıradayken beklentimiz bu kadar çabuk ikinci sıraya çıkacağımızı beklemiyorduk. Tabii bunda şunu da söylemek lazım.
Ne oldu?
Yaşanan krizin de etkisi.
İtalyanlar mı geriledi, biz mi çok ilerledik?
Şimdi şöyle, birincisi ikisi birden oldu. Birincisi Türkiye bir kere çok hızlı bir şekilde plastik sektörü Türkiye için önemli bir sektör. Hem plastik sektörünün kendi doğal büyümesi, direkt ihracatı, yurt içi büyümesi, hem de plastik sektörü ekonominin direkt can damarı olduğu için birçok sektörün aynı zamanda yan sanayisi. Yani bugün biz bir buzdolabı ürettiğimizde, bir taşıt ürettiğimizde kullandığımız oradaki birçok malzeme yine plastik. Dolayısıyla genel ekonomideki hareketler de Türkiye'deki hareketler direkt plastik sanayini etkiliyor. Bir bunun yaşattığı bir gelişme yaşandı. Diğer tarafta Avrupa'da yaşanan son dönemdeki tabii krizin de etkileri oldu. Çünkü Avrupa'daki üreticiler Türkiye kadar hızlı adapte olamadıkları için krize bunun sorunlarını yaşadılar. Bugün AB seçimlerindeki yaşanan şeyi de oraya bağlayabiliriz aslında. Yani Avrupa Birliği seçimlerinde AB karşıtlarının bu kadar artmış olmasının bir sebebi de AB kurumlarının krize yeteri kadar hızlı tepki verememesi. Nitekim bugün bedelini ödediler. Biz de plastikte bu fırsatı değerlendirdik. Öne çıktık. Umarım birincilik noktasında da çalışmamıza devam edeceğiz. Ve biz devam ettiğimiz sürece en önde Almanya var 15.3 milyon tonla. Biz de 8.1 milyon tondayız. Bizim hızımız artı tabii önümüzdeki rakibimizin de pozisyonu bunu belirleyecek.
Ama aramızda bayağı bir fark var yani. Hani Almanya'yı geçebilmemiz için bayağı böyle hani derler ya 40 fırın ekmek yememiz lazım. Öyle bir şey çıkıyor. Açık bir fark var.
Vallahi işi doğrusu burada tabii enteresan bir şey var. Onu söylemek lazım. Bu 40 fırın ekmek yemek güzel bir tabir ama bizim işte bunun karşılığı inovasyon.
Evet.
Yani 40 fırın ekmek yemek o. Çünkü niye? Bakın bugün baktığınızda Almanya yaptığı tonaj 15.3 milyon ton diyoruz. Ama ihracatına baktığınızda 15.3 milyon tonla 27 milyar dolar ihracat yapıyor. Bizim yani aşağı yukarı iki katımız. Biz 8 milyon ton işliyoruz. Ne kadar ihracat yapıyoruz? Yaptığımız ihracat maalesef direkt ihracatı söylüyorum. 5,5-5.25 milyar dolar gibi. Şimdi biz eğer yaptığımız ürünlerin katma değerini de aynı hızda arttırabilirsek ki çalışıyoruz bu konuda sektör olarak, bu hızla arayı kapatmamız çok olası.
Peki.
Şimdi geride bıraktığımız yılı bir özetlemenizi isteyeceğim. Nasıl geçirdik? Yani işte ikinciliğe oturduk. Tamam, güzel. Ama o yıl acaba beklentilerin üzerinde büyüyebildik. Ne kadar üzerinde büyüyebildik? Beklentilerin üzerinde olduğunu biliyorum ama ne kadar üzerinde olduğunu bilmek istiyorum. Bir de içinde bulunduğumuz bu 4 aylık dönemdeki gelişmeyi geçen yılın 4 ayına göre bir kıyaslayarak anlatmanızı istiyorum.
Hay hay. Şimdi 2013 yılı plastik sektörü için bakıldığında demin de bahsettiğimiz gibi tonaj olarak tabii yine iyi bir büyümenin olduğu bir yıldı.
Evet.
Dolayısıyla %12'ye yakın bir büyümeyi gerçekleştirdik. Bu büyümenin dışında yine ihracatta iyi bir büyümeyi yakaladık. Aynı oranlarda bir büyüme yakaladık. Tabii bunları yaparken bu tonajlar dışında bence önemli olan nokta yarattığımız katma değer ve inovasyon miktarıydı. Evet. Biz plastik sektörü olarak 2013 senesinde birçok yeniliğe imza attık. Yani sektörün gelişimi olarak. Pozitif yönde yaptığımız bu inovasyonların getirilerini maalesef elde edemedik. Niye? 2013 yılı en büyük şeyi biliyorsunuz kur artışlarıydı.
Evet.
Kur artışları bizim sektör yönünden bakıldığında hem ciro artışları olmasına rağmen, tonaj işleme miktarlarımız artmasına rağmen açık pozisyonu olan bir sektörden bahsediyoruz. Ne tür bir açık pozisyonu var? Şimdi baktığınızda bizim sektörün yurt içi ürettiği ciro 34 milyar dolar civarında. Şimdi bu 34 milyar doların biz 5,5 milyar doların direkt ihracat yapıyoruz. 6 milyar dolar gibi de dolaylı yollardan ihracat yapıyoruz. Dolaylı ihracatı döviz bazında satıldığını farz edersek 11 milyar dolarlık döviz bazında satışımız var.
Evet.
Diğer satışımız TL. Dolayısıyla 23 milyar dolar gibi bir açık pozisyon var. Şimdi döviz kuru şiddetli bir şekilde arttığı zaman yaşanan şey şu oldu. Sektör çok hızlı büyümesini yaptı, fedakarca çalıştı. Ancak döviz kurunda yaşanan o 23 milyar dolarlık açık pozisyon tabii firmalarımızın karlılığını olumsuz yönde etkiledi. Elde etmeleri gereken karı ve büyüme için kullanacakları karı maalesef elde edemedi.
Peki inovasyon dediniz. İnovasyonda mesela geçen yıl Türkiye neler yarattı ki işte İtalya'yı geçip Almanya'nın hemen ensesine ya da Almanya'nın işte egzozuna yetişmeye çalışıyor.
Evet. Şimdi şunu söylemek lazım. Bir kere Türkiye'nin büyük bir avantajı var. O da ne? Şu, Türkiye bu teknoloji işine sonradan girdi. Şimdi sonradan girenin bir avantajı oluyor genelde. Eğer çok da böyle büyük bir rakibiniz, eğer çok hızlı inovasyon üretmiyorsunuz.
Yani hırslı ve hevesli yapıyorsunuz.
Hırslı, hevesli, artı sizin kullandığınız teknolojiler. Yani bugün düşünün, çocuklarımız aldığı zaman nasıl akıllı telefonları bizlerden iyi yapıyorlar. Çünkü yani o neslin bir getirdiği bir şey. Şimdi Türkiye'de sanayileşmesini Avrupa'ya göre daha geriden yaptığı için Avrupa'nın ayağına pranga olan eski teknolojiler var. Onlar bizde yok. Bir kere biz bunların üzerine inovasyonları inşa etme şansına sahibiz. Bu bir kere biz...
Yani bizim bir bazımız vardı. O bazın üzerine yeni şeyler inşa ederek.
Evet. Evet, bir kere bu ciddi bir avantaj yaratıyor. Bunu kullandık.
Kesinlikle.
Peki şimdi bu geride bıraktığımız yıl aslında hükümetin sağladığı bazı kolaylıklar da var. Şimdi 4 ham maddede gümrük vergisi sıfırlandı. Şimdi bu nelerdi bu maddeler ve bunu sıfırlanmasının işte ekonomiye kaybı ne oldu? Yani hani bu işten devlet ne kadar vergi almaktan vazgeçmiş oldu ama karşılığında ne kadarlık bir katma değer sağlamış olduk?
Şimdi bu tabii.
Önce o ürünleri bir saymanızı isteyeceğim.
Şimdi şöyle ağırlıklı olarak lineer alçak yoğunluklu polietilen ürünlerinde 4 kalem toz halinde olan bir indirim, 5 senelik askıya alma gerçekleşti. Şimdi bu ürünlerden gümrük vergisi sıfır, muaf olacak.
Yani 5 yıl boyunca gümrük vergisinden muaf. Peki 5 yıldan sonra ne olacak?
5 yıldan sonra değerlendirilecek. Şimdi bu işte bu nasıl bir sistem? Şöyle bir sistem. Askıya alma ve tarife kontenjanı dediğimiz aslında bu Türkiye'nin Avrupa Birliği ile olan ilişkisinden kaynaklanan Avrupa Birliği'nin kendi sanayisini rekabetçi kılmak için, korumak ve rekabetçi kılmak için.
Korumak için. Daha doğrusu rekabet artık gümrük tarife pozisyonları üzerinden yapılıyor.
Evet.
Herkes gümrük tarife pozisyonlarını değiştirerek birbirine bir şekilde çelme takıyor.
Evet. Buradaki mantık da şu, yani şöyle bakıyor Avrupa Birliği, kendi bölgesi içinde, Avrupa Birliği bölgesi içinde artı Türkiye gibi anlaşma olan ülkelerde eğer bir ham madde, yarı mamul üretilmiyor veya az üretiliyorsa bu malzemelerde kendi sanayisine boşu boşuna bir vergi yükü getirmek yerine hem rekabetçiliğini arttırmak hem de tüketici fiyatlarının yükselmesini engellemek için bu vergilerde muafiyet uyguluyor. Yani 5 seneye kadar bunlarda askıya alma veya belli ürünlerde de belli kotaları düşük veya sıfır vergiyle getirme imkanı veriyor. Şimdi Türkiye olarak maalesef biz Avrupa Birliği'nin bazı dezavantajlarını çok rahat yaşamakla birlikte avantajlarını çok fark edememiş durumdayız. Nitekim bunu sayısal olarak söyleyeyim. Siz baktığınızda Avrupa Birliği'nde bu şekilde askıya alma ve kota kontenjanına 1 milyar euro vergi tahsil edilmiyor. Tahsil edilmeyen senelik vergi
Yani Avrupa Birliği ülkeleri 1 milyar euroluk vergilerinden vazgeçerek sanayi teşvik ediyor.
vazgeçiyor. Türkiye ne kadar biliyor musunuz?
Biz ne kadar yapıyoruz?
Şu anda Türkiye biz daha aşağı yukarı 50 milyon eurolardayız. Yani müthiş bir fark var orada yapılabilecek.
Kesinlikle.
Şimdi biz şunu fark ettik. Biz özellikle plastik sektörü olarak
Diyorsunuz ki biz Avrupa ikincisiyiz. Dolayısıyla bu 50 milyon euro ile olmaz. Bunun en azından böyle bir 10 katına falan çıkması lazım ki çarpışabilelim. Değil mi?
bir o var, birincisi.
Evet, yani bir mikyas var, yani ölçmek lazım aslında.
Tabii tabii. Bir de şu var. Şunun getirdiği özellikle bizim en büyük sıkıntımız plastik sektörü olarak ham madde kısmının yurt dışı bağımlılığı. Baktığınızda plastik sektörü aslında işleme kısmı olarak çok başarılı, ihracatı çok büyük. Yalnız petrokimya sektörünün gerçekten bizim için yurt içinde belli büyüklüğe gelmesi çok önemli. Bu noktada çünkü ikisi birbiriyle paralel giden noktalar.
Onu da konuşacağız. Yani kaç tane tüpraşa, kaç tane petkime ihtiyacımız olduğunu ve neden yapılamadığını, niye yapılmadığını falan merak ediyorum.
Evet. Evet, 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 evet.
Onu soracağım.
Şimdi burada demin askıya almanın bence önemli kısmı şu, bizim yaşadığımız bu süreçte bu ürünlerle alakalı bizler Türkiye'de PAGEV olarak özellikle sanayicilerimizle, yine diğer sivil toplum örgütlerimiz, PAGDER, Federasyon, bütün bunların hepsi bir araya geldi, İKMİP başta.
Bir şekilde çalışarak sanayicimizi bu konuda bilinçlendirmeye gayret ettik. Böyle bir enstrüman var, bunu kullanalım. Nitekim özellikle Ekonomi Bakanlığımızın da bu konuda çok katkılarıyla bu enstrümanı kullanmak yönünde birlikte çaba gösterdik. Yani olaya şöyle bakılmadı devlet tarafından, ya ne kadar vergi kaybedeceğiz bu işten değil de ya Avrupa Birliği bunu uyguluyor. Kendi sanayisine bu tür bir rekabetçilik katarken bizim ülkemizde de biz de Avrupa Birliği müzakerelerindeyiz. Dolayısıyla bunu sanayicimize paylaşalım dendi. Sevindirici bir şeyi söyleyeyim. Biz bu işe başladığımızda Türkiye bu masaya oturulduğunda Avrupa Birliği'nde bu işte çok sonlardayken şu anda İtalya'dan sonra ikinci başvuru sahibi ülke haline geldi. Yani en çok başvuru yapan.
Müthiş.
Dolayısıyla bunların tabii ki bu 15 Ağustos'ta ikinci dönemi olacak. Başvurularla birlikte özellikle ülkemizde ham maddedeki bu dışa bağımlılığın en azından üretilmeyen kısmında, yani yurt içindeki petrokimya sanayimize zarar vermeyen kısmında bir avantaj sağlamamız gerekiyor üretimimize ki ihracatımız hızlı bir şekilde büyüsün, rekabetçiliğimiz artsın.
Şimdi diyorlar ki yani sizin bu üretim ve ihracat kapasitenize bakarak aslında Türkiye eğer bu TÜPRAŞ gibi iki TÜPRAŞ daha, yani toplam 3 TÜPRAŞ, bugünkü Petkim gibi 4 yeni Petkim, toplam 5 Petkim'e ihtiyacı var. Bunu yaparsak işte Almanya'yı hakikaten o zaman yakalamamız mümkün olabilir. Yani diyorsunuz ki biz üretiriz. Yani bizim üretmek gibi bir derdimiz, sorunumuz yok. Yani tonajlar konusunda bir problemimiz yok. Kapasitelerimiz çok iyi. Ama nedense yani Türkiye bir türlü işte yıllardır 1960'lı yıllarda yapılan bir Petkim ve Tüpraş'ın dışında yeni bir yatırım yok. Şu anda da işte Star Rafinerisi, yani Sokar grubu eğer el atmamış olsaydı yine böyle bir imkandan yoksun olacaktık. Niye yapılmıyor? Yani bu kadar maliyetli ve külfetli bir iş mi, yoksa bir uluslararası bir takım şeyler de var mı? Engellemeler de var mı?
Şimdi şunu söylemek lazım öncelikle. Petrokimya yatırımları genelde iki türlü yaklaşımla yapılır. Bir, kaynağa yakınlık. İki, pazara yakınlık.
Evet.
Pazara yakınlık konusu son dönemde artan bir trend. Özellikle Çin'in 2008 krizinden sonra yaptığı yatırımlar buna güzel örneklerdir. Türkiye tabii doğal bir kaynak üzerinde oturan bir ülke değil. Yani bizim petrolümüz yok, doğal gazımız yok. Dolayısıyla bunları ithal etmek zorunda bir ülkeyiz.
Evet.
Bu ne demek? Bizim kaynağa yakınlık durumumuz yok. Ancak demin de bahsettiğimiz gibi şu anda Avrupa'da ikinci büyük işleyiciyiz. Dünyada da 7. büyük işleyiciyiz. Bu ne demek? Türkiye bir pazar olmuş durumda. Yani üretim anlamında petrokimyasal ürünleri kullanan bir pazar. Şimdi Türkiye dolayısıyla burada petrokimyasallarla yatırım modelini pazar üzerine kurmak zorunda. Yani pazara yakınlık. Bunun en güzel örnekleri nerede var? Baktığınız zaman özellikle Çin gibi çok büyük tüketimin yapıldığı, plastiğin kullanıldığı o bölgelere yakın Güneydoğu Asya ülkelerine baktığınızda orada da kaynak yok.
Evet.
Bunlar bu pazara mal satmak üzere ihracat odaklı birçok yatırım yaptılar. Singapur'da örnek olmak üzere. Şimdi dolayısıyla bizim bir kere model olarak bakmamız gereken pazar ağırlıklı bir model ve bu modelde de o Güneydoğu Asya ülkeleri iyi bir yaklaşımdır. Nitekim Petkim'in de o çalışmaları zaten ağırlıklı bu modeller üzerine gittiğini biliyorum. Yalnız bir düzeltme yapıyorum. Hiç yatırım yapılmıyor dediniz. Sevindirici gelişmeler var.
Ne var?
Özellikle belli mesela PET konusunda Türkiye Daha geçen seneye kadar ağırlıklı olarak net ithalatçıydı. Yalnız şu anda son yapılan yatırımlarla birlikte Türkiye'de ve faaliyete geçti bir kısmı daha yeni. O ürünlerle birlikte biz ihracatçı konumuna geçiyoruz.
PET konusunda net ihracatçı durumuna geldi.
PET konusunda evet. Yani şu pet şişelerin yapıldığı ham maddede veya tekstilde kullanılanlar yine ağırlıklı ama yatırımlar pet şişe üzerine.
PET şişenin ham maddesi, evet.
Bunlarla biz ihracatçı konumuna geçiyoruz. Hem bir tane Trakya tarafında yatırımımız var. Bir tane özellikle büyük Adana'da, Gaziantep'te yatırımımız var. Bu yatırımlarla birlikte
Artık böyle plastik organize sanayi bölgeleri kuruluyor bildiğim kadarıyla.
evet. Şimdi tabii o da bir başka yani plastik organize sanayi bölgeleriyle birlikte yapma, yani bu bir büyüme modelidir. Özellikle yine yurt dışında kullanılan Petkim'in de böyle bir çalışması var. Yapılan sanayiyle, yani bir işleme sanayiyle petrokimya sanayini birbirine yaklaştırarak hem bir burada bir tasarruf üretip yeni bir model oluşturma. Bizim burada hülasa söyleyeceğim bununla ilgili şey konu şu. Pazar yaklaşımı içinde petrokimyasallarla ilgili bir yaklaşım içinde Türkiye'de PET örneğinde olduğu gibi çok rahat büyüme, yeni petrokimyasal yatırımlar yapılabilir. Ancak bizim tabii özellikle üretici üyelerimiz adına baktığımızda PAGEV olarak da Türkiye şu anda çok ciddi bir üretim pazarı. Dünyada hani gerçekten bunları üreten, birçok plastik ürünü üreten, bunu yaparken de en önemli şey biz bu yatırımlarımızı yaparken hem hükümetimizden özellikle istediğimiz hem de otoritelerden özellikle işleme sanayini yüksek vergi yükleri altında rekabetçiliğini yok edip ikame ürünlerin öne geçmesini engelleyecek formüller içinde gitmeleri. Bizim önerimiz özellikle bu tür petrokimyasal yatırımların zaten stratejik yatırım kapsamında ele alınıyorlar. Bunların daha açık ve net desteklenmesi, bunların girdilerinin desteklenmesi, evet.
Peki bu dört ürün dışında, dört ürünün gümrük vergisini kaldırdılar, sıfırladılar yani bizimkiler. Acaba bunu daha fazla sayıda ürüne yansıtmak, teşmil etmek mümkün olabilir mi? İhtiyacınız var mı? Talep ettiniz mi?
Tabii şöyle zaten bakın buradaki mantık çok açık. Eğer bir malzeme Türkiye'de ve Avrupa Birliği'nde bir ham madde, sadece plastik de değil bu arada. Bu çok geniş bir çerçeve.
Çerçeve geniş.
Herhangi bir yarı mamul için, bütün sektörler için geçerli bir konu bu. Herhangi bir yarı mamul için eğer Türkiye'de ve Avrupa Birliği'nde yeterli üretim yoksa ya da hiç üretilmiyorsa zaten başlı başına korumaya gerek yok demektir.
Tabii.
Bu tür vergilerin istisna edilmesi, yani 5 sene boyunca bunların alınmaması mümkün. 5 numaralı listeye alınıp. Dolayısıyla burada önemli olan sanayicilerimizin bu konuda başvuru yapması. Başvurular konusunda da şunu çok açık söyleyeyim. Ben burada Ekonomi Bakanlığımızı özellikle askıya alma ve kota ile alakalı çalışmalarda çok aktif çalıştık birlikte. Gerçekten yapıcı, bürokrasinin gerçekten güzel yüzü olarak çok bu konuda yapıcı yaklaşımları var. Kendilerinin özellikle sanayicimizin bu konuda.
Ne zaman alındı bu kararlar Yavuz Bey?
Şimdi bunlar aslında bu askıya alma ve kota Avrupa Birliği'nin çok eski çalışması.
Tarih olarak soruyorum, merak ediyorum. Yani mesela Zafer Çağlayan döneminde mi oldu, yeni Ekonomi Bakanı döneminde mi oldu?
Şöyle yeni 7. ayın şöyle uygulaması 7. ayın 1'i itibariyle olacak.
Yeni,
Evet. Fakat yani 7. ayın 1'i itibariyle uygulaması olacak. Yalnız bu kararlar biliyorsunuz Avrupa Birliği içinde birlikte alınıyor. Türkiye'de başvurular yapıldı. Avrupa Birliği'nin bütün hepsinde bu arada bu vergiler indirilmiş olacak bu ürünlerde.
Bu şöyle güzel bir sistem. Buna diyelim ki siz başvurdunuz. Bu sistemde yaptığınız başvurunun neticesi, çünkü siz şunu diyorsunuz, bu malzeme Avrupa Birliği'nde de üretilmiyor dediğiniz anda ve bunu da belgelediğiniz anda Avrupa Birliği de bundan muaf oluyor. Çok güzel bir şey, yani sanayici birbiriyle rekabet etmiyor. Herhangi bir sanayicinin başarısı aslında tüm sanayiciler için ciddi bir rekabet avantajı getiren bir sistem.
Olabiliyor. Peki şimdi tabii yeni petkimler, yeni tüpraşlar kuruluncaya kadar bekleyemeyiz. O bakımdan bizim bir kaynağımız var. O kaynak da geri dönüşüm. Yani hurdaya çıkarılmış plastiği bir şekilde kazanmak. Bunun için de tabii işte belediyelere çok iş düşüyor, yerel yönetimlere çok iş düşüyor, Çevre Bakanlığı'na çok iş düşüyor, sanayicilere büyük iş düşüyor. En başta vatandaşlara büyük iş düşüyor. Bir defa atıkları kaynağında ayrıştırmak diye bir şey var. Yani bizim daha bu bilinci henüz çok fazla geliştirdiğimiz söylenemez. Yani işte kağıt atıklarının bulunduğu yere plastik yere, plastik atıklarının bulunduğu yere cam atıkları falan atarak yine böyle karman çorman yapıyoruz. Acaba orada bir bilinç gelişimi var mı? Yani İstanbul'a bakarak söylemeyin lütfen. Yani daha böyle Anadolu'ya bakarak söyleyin. Var mı? Hakikaten kaynağında ayrıştırmaya doğru bir bilinç gelişiyor mu yoksa daha işin ABC'sinde miyiz?
Valla şunu söylemek bir kere önemli. Bence bu konuda bir gelişme var. Yani bardağın bir dolu tarafı var. Onu hemen söylemek lazım. Çünkü bizim bu konuştuklarımız...
Ha, ne kadar doğru olduğu önemli ama. Evet.
Evet, yani onu tabii onu tartışabiliriz.
Tamam, peki.
O bir şey ama şunu söyleyebilirim özellikle insanımız genel anlamda artık şunu biliyor. Bu plastik malzeme, bu kapak kampanyaları da çok faydalı oldu gerçekten. Türkiye çapında mavi kapak kampanyaları.
Mavi kapak.
İnsanımız şunu biliyor. Plastik aslında bir ekonomik değer ve sonsuz kez geri dönüşebiliyor.
Bu mavi kapak kampanyasının özelliği nedir? Yani o mavi plastiğin özel bir önemi olduğu için mi? Hayır. Kapak toplamak kolay olduğu için mi?
Evet.
Neden yapılıyor?
Şimdi şöyle, bütün plastikler aslında çok az istisnalar hariç çok güzel, rahat geri dönüştürülen malzemelerdir. Fakat o kampanyada özellikle sembolik olarak ve rahat toplandığı için sizin de söylediğiniz gibi kapaklardan başlayan bir üründü. Çünkü önemli olan demin kaynağında ayrıştırmanın en büyük özelliği nedir? Niye istiyoruz bunu? Çünkü aynı tür plastikleri aynı düzgün bir şekilde koyarsanız bunların ekonomik değeri artar.
Tek tip plastik çıkıyor.
Siz karışık koyduğunuz zaman onları birilerinin ayırması gerekir, tekrar ekonomik değeri düşer. Bir sürü işçilik girer.
Peki ne kadar mavi kapak toplanıyor Türkiye'de bir yılda?
Bu anlamda avantaj. Valla o konuda hani çok ciddi bir istatistik yok. Niye yok? Çünkü
Yani Çevko var. Çevko topluyor bildiğim kadarıyla.
ya şöyle, Çevko dışında birçok şeyde gönüllü vatandaş da bunları toplayıp LÖSEV'lere ve birçok yere veriyorlar.
Tabii LÖSEV topluyor. Pek çok kuruluş. Evet.
Yani şimdi o aslında baktığımızda bu başarılı kampanya halka yayılmış durumda. Yani ölçeği o kadar genişledi ki Türkiye'de gezdiğiniz zaman artık birçok noktada bunları görebiliyorsunuz.
Evet.
Fakat tabii şunu söylemek lazım. Şimdi bu güzel bir bilinçlendirme kampanyası, pozitif etkisi var, artı yardım yönü var. Ancak geri dönüşüm olayı bundan çok büyük bir olay. Ülke ekonomisine katkısı da bunun çok ötesinde bir şey. Yani Türkiye'nin dış ticaret açığından bahsediyoruz. Dış ticaret açığımızın en büyük çözümü bu. Ama Ekonomi Bakanlığımız da bu arada şunu söyleyeyim. Geçen hafta Ekonomi Bakanlığı'ndaydık. Onların da şu anda birinci gündemi özellikle GİTES projesi kapsamında Atıklarla alakalı bunların ekonomik değeri üzerinde onlar da çalışıyor.
Evet.
Çünkü çok net bir şey var. Türkiye'nin şu anda dış ticaret açığını azaltacak formüllerin başında kaynağı tekrar tekrar kullanabilmek. Plastiğin de aslında en büyük avantajı, plastik en kolay geri dönüşen malzeme.
Evet.
Sürekli olarak siz onu geri dönüştürüp geri dönüştürüp kullanarak ekonomiye büyük katkı sağlıyorsunuz. Petrol türevi malzemelerin ithalatını da azaltmış oluyorsunuz. Türkiye'de bu noktada belki bizim PAGEV olarak bir özellikli yaptığımız bir şey var. Önem verdiğimiz nokta. Çünkü plastikçiler bu konuda maalesef uzun bir süre yanlış bir algıyla mücadele etmek zordu. Plastik çevreyi kirletir diye bir algı. Aslında baktığınızda demin söylediğim gibi bu kadar kolay geri dönüşen bir malzeme için böyle bir algının olması gerçekten çok acı.
Yani yeter ki toplayalım. Topladıktan sonra çevreyi kirletmesi zaten söz konusu olamaz.
Tabii. Şimdi buna baktığınızda şunu söyleyebilirim size. Bizim plastik atıklarla ilgili neticede şu anda en büyük yaklaşımımız şu PAGEV olarak. Biz diyoruz ki biz sorumlu endüstri kavramına inanıyoruz. Bütün endüstriler aslında doğal bir kaynağı kullanır, bir ürünü işler ve bu ürünle alakalı atıklar oluşturur. Önemli olan herhangi bir endüstrinin bununla ilgili aldığı sorumluluk, yaptığı faaliyettir. Nitekim PAGEV olarak biz ne yaptık? Bu senenin başında 3. yetkilendirilmiş kuruluş olarak, en genç yetkilendirilmiş kuruluş olarak faaliyetine başlayan bir PAGÇEV diye bir iktisadi işletme kurduk. Bunun amacı yetkilendirilmiş kuruluş olarak bu sene 250 bin ton ambalaj atığının piyasaya sürenden yetkisini alıp 110 bin ton atığı geri dönüştürecek. Ve sadece plastiği değil, bakın biz plastikçi olarak yaklaşırken bütün atıklar, yani bunun içine cam da var, cam da var, karton da var.
Bütün atıkları. Yani karton, cam, her şeyi.
Çünkü bu bir yaklaşım, bizim yaklaşımımız hani sadece olayı plastikle çözelim değil.
Peki geçen sene parasal değer olarak ne kadarlık atık topladık biz plastik?
Valla şöyle aşağı yukarı hani baktığınızda ben şöyle bir rakamlara bakıyorum aşağı yukarı, evet, yani 1 milyar dolarlık 1 milyar lira, 1 milyar TL'lik 2,5 milyon ton gibi bir geri dönüşüm ambalaj atığından kazanılmış.
Ben 1 milyar dolar gibi bir rakam gördüm bir yerde. Evet, lira.
Fakat tabii burada acı olan şey şu, şunu da söylemek lazım. Hani bir bardağın dolu yönü var ama bir de boş yönü var. Şimdi baktığınızda TOBB verilerine göre ambalajı piyasaya süren aşağı yukarı 80 bin tane firma var. Şimdi bu 80 bin firmanın 16 bin tanesi Çevre Bakanlığı'na kayıt olmuş. Evet. Bu kayıt olan 16 bin tanesinin de 4 bin tanesi sisteme para veriyor. Şimdi klasik Türkiye'nin maalesef hani böyle bir şeyi var. O 4 bin tanesi bu söylediğimiz atığın geri dönüşüm sistemini destekleyip biz bunu tabana yaymamız lazım. Yani işin bir boyutu da piyasaya süren kısmının daha da güçlenmesi gerekiyor. Bunlarla birlikte Türkiye ekonomisine katkısı geri dönüşümün çok daha fazla olacaktır.
Evet. Şimdi sizin firmanızla ilgili bir tespit yapacağım da ondan önce Oğuz Topaloğlu diyor ki bu firma %100 yerli mi? Yerli mi sizin yabancı ortağınız var mı sizin?
Biz %100 yerli firmayız.
%100 yerli. Tamam Oğuz Bey %100 yerli. Şimdi sorumu soruyorum.
Yalnız PAGEV olarak mı soruyor acaba yoksa bizim firma?
Hayır, muhtemelen sizi soruyor. Yani PAGEV'in %100 yerli olduğunu zaten biliyoruz.
PAGEV zaten bizim plastikçilerin eğitim, araştırma, geliştirme vakfı.
Evet. Ama sizin firmanız. Şimdi Türkiye'de işte atık toplamayı biliyorsunuz böyle el yordamıyla dededen kalma yöntemlerle romanlar yapıyor, güzel insanlar yapıyor. Yani hakikaten işte ekmeklerini işte taştan çıkaran insanlar onlar. Ben bunu mesela geride bıraktığımız seçimlerden önce birkaç belediye başkanına yayında söyledim, yayın önce söyledim. Dedim ki kardeşim bakın işte İstanbul'un her yerinde, Balat'ta, Fener'de, işte Kumkapı'da birçok yerde romanlar var. Ataşehir'in arka taraflarında, Fikirtepe'de ve bunlar hayatlarını çöp toplayarak sağlıyorlar. Bunları örgütleyin hani, ama bir sosyal güvence sistemi içinde örgütleyin ve bunlar daha sistematik biçimde toplasınlar. Üstelik de topladıklarından biraz daha fazla para kazanma imkanları olur ve işi başka bir şekilde başka birine taşere etmenize gerek kalmayabilir dedim ama böyle belediyelerin bir kulağından girip birinden çıkıyor. Çünkü onlar sadece oy hesabı yapıyorlar. Diyorlar ki tamam ben şu kitleye oynarsam oradan oy gelir. Romanlardan gelecek oy belli zaten. Yani toplasanız zaten onlar için bir şey ifade etmiyor. Mesela buna siz el atmalısınız diye düşünüyorum. Attık demeyin bana.
Tam yani herhalde bakışlarımı okudunuz, attık attık diyemiyorum ama şu var.
Attık. Peki.
O konuda çok ciddi bir proje yapıldı ve bu projenin şu anda yapılan projenin Kalkınma Ajansı ile birlikte yapılacak. Buradaki amaç da bu özellikle kaynağında ayırma ve toplama işleminde Roman vatandaşlarımızı da bu konuda eğiterek onlarla birlikte hatta belli bir araçlar verilerek bu sokakta kullanabilecekleri özel bir tip. Tabii detaylarına burada girmeyeyim çünkü bu tamamen daha şu anda bir fiiliyata dökülmemiş ama böyle bir sistem üzerinde çalışıyoruz. Ama çok doğru bir tespit. Bu işi zaten halihazırda yapan insanlar.
Vallahi bir tek romanlara bırakırsak ayrıştırma işini, yani geri dönüşüm işini çok sağlıklı biçimde çözeriz. Yani karton, cam, plastik ambalaj.
Burada tek konu şu, bizim tabii hani bir geri dönüşüm sistemi olarak baktığımızda tek eleştirecek nokta bu noktada buranın eğitilmesi ve rehabilite edilmesi lazım bu sistemin. Yoksa yapılan iş Türkiye için şu ana kadar yapılmış ama buna vahşi toplama diyoruz. Bunun bazı dezavantajları var. Onların düzeltilmesi için çok basit. Dediğiniz gibi bir projeyle bu arkadaşların eğitilerek bu işin meslek erbabı haline getirildikleri halde çözülecektir.
Tabii. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi ya da birkaç belediye el birliğiyle sanayicilerle birlikte otursalar, bunu projelendirseler bu işi çok sağlıklı birkaç yıl içinde neredeyse atığımızın tamamını geri toplayabilecek duruma gelebiliriz. Yani bütün ürünler için söylüyorum bunu.
Çok güzel bir şey söylediniz. Sanayicilerle el ele dediniz. Şimdi dünyada da bu işin yapılma şekli bu.
Evet.
Yani siz eğer sanayiciye sorumlu bir endüstri kavramı içinde yaklaşırsanız sizin alacağınız sonuç her zaman daha iyidir. Nitekim İtalya'da bakın Corepla diye bir şey bu geri dönüşüm sistemini götürüyor ve yine sanayicilerin oluşturduğu bir sistem.
Evet.
Türkiye'de bizim şu anda PAGEV olarak PAGÇEV sistemimizde, iktisadi işletmemizde yaptığımız aynı sistemde yürüyor. Sanayicinin muhakkak bu işin bir tarafı olması lazım. Bizler gerçekten istekliyiz, bu konuda çalışıyoruz. Bizle birlikte işbirliği yapmak isteyen tüm belediyelerle birlikte bu işi, evet.
Açığız diyorsun. Peki süremizin sonuna geldik. Su gibi aktı gitti. İlker Demircan bakın yazmış işte, yani izleyici biliyor, anlıyor ve bizi çok dikkatle izlemiş. Diyor ki biz ne kadar ayrıştırırsak ayrıştıralım, benim sokağımda diyor ağzına kadar dolu cam şişe kutusu var. Belediye gelip boşaltmadı, bir yıl oldu yahu diyor. Yani şimdi hakikaten yapabileceğimiz bir şey yok yani. Hani belediye kutuyu koymuş, Ve gelip boşaltmıyor. Boşaltmayınca tabii ki oraya kimsenin atık bırakası da gelmiyor.
Vallahi şimdi onu muhakkak yani bildirmelerini tavsiye ederim. Bir, şunun için çok da enteresan bir şey.
Ama hangisini bildireceksiniz ki işte belediyelerin yapması gereken çok temel bir iş var.
Hayır.
Atık kutularını belli zamanlarda, belli periyotlarda boş bile olsa gelip kontrol edip boşaltmaları lazım. Yapmıyorlar işte. Hangi belediye bilmiyorum. Söylerse onu buradan söyleyeceğim. Hiç kimseden korkmayız biz.
Şimdi burada şöyle bir şey var. O sistemin işleyişi nasıl biliyor musunuz? Bir tarafta belediye var. Bir tarafta da yetkilendirilmiş kuruluş var. Burada çalışılan yetkilendirilmiş kuruluşun da uyarılması gerekiyor. Çünkü yetkilendirilmiş kuruluş onun kontrol etmesi lazım.
Kesinlikle.
Belediyenin de elemanları yetkilendirilmiş kuruluş. Yani birlikte birbirini kontrol eden bir sistem. Burada aksayan bir şey var. İşin doğrusu cam ambalaj da insanlar geri tekrar kullandığı için çok zor bulunan bir şey. Onun orada bulunmuş olması çok büyük bir avantaj. Onu bırakılmaz yani orada bir problem var. Çok enteresan bir şey.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz öyle bir uyarısı için de.
Peki Yavuz Eroğlu'na çok teşekkür ederim. Bu arada size benim bir teşekkürüm var. Siz Türk Hava Yolları'nda ve uçaklarda kullanılan o seramik ve porselen benzeri yemek tabaklarını hafif malzemeden üretmeye başladınız ve bunu Türk Hava Yolları başta olmak üzere, Katar Hava Yolları başta olmak üzere pek çok hava yoluna veriyorsunuz. Ben şimdi ne zaman uçağa binsem hemen bir altını çevirip bakıyorum acaba Türk malı mı değil mi diye ve çoğunda Türk malı görüyorum. Müthiş bir şey yani, hakikaten gurur duyuyorum.
Evet.
Kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından yeniden birlikte olacağız.
Güneydoğu'ya yapılan en büyük özel sektör yatırımı.